Arkadaşlar Satılmış'ın yirmi dakikalık yeni bölümü yüklendi. Gidip izleyebilirsiniz. Bu da fragmanı.
Acaba bana ne önerirsiniz?
Gidin evinizde yiyin. <laughs>
Ben bir kuzu pirzola, dana güveç, tavuk kızartma, dana çevirme, kuzu çevirme bunları alayım.
Ya sen aslan mısın? Bunların hepsini nasıl yiyeceksin? O ses neydi Satılmış? Vallahi Can abi bizi buldu ve geğiriyor olabilir mi? Can Bey, telefona bekleniyorsunuz. Can abi?
Satılmış.
Satılmış. Sıdıka?
Ya satılmış.
Balpetek?
Satılmış.
Bakkal Nuri amca?
Satılmış Sıdıka, ne konuşuyorsunuz?
Ee, şey, Sünger Bob hacca gitmiş.
Balpetek Sıdıka neden ağlıyor?
Ya kızı rahat bırakın, biraz alan açın. Sıdıka, tuvalete gidelim mi?
Niye bağırıyor? Can Bey, telefonu açar mısınız? <laughs> Aa, ba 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 Balpetek. Baba mı? Ne babası kız?
Demek ki.
Lan ne oluyor? Selam Satılmış. Bir şey yok Satılmış. Sadece uçan tekme attım.
Sıdıka, ne yapıyorsun bakayım sen satılmışla?
Abi.
Ee, ne? Söyle bakayım.
Sünger Bob benim karım.
Ne?